Vay canına! Acaba neredeyiz?
Hmm, YouTube'da olmalıyız.
İyi de portal nerede?
Belki de bu videolardan birindedir.
Eh, keşke bize yardım edecek biri olsaydı. İşimiz çok daha kolay olurdu.
Selam.
Ödümü kopardın.
He, üzgünüm.
Sorun değil.
Ee, siz YouTube'da ne arıyorsunuz? Ve o buraya nasıl geldi? Ha, anladım. Güzel maceraymış.
Evet ve şimdi de buradaki portalı arıyoruz ki diğer uygulamaya geçebilelim.
Bir dakika ya. Telsizle Barakuda'ya portalın nerede olduğunu sorabilirken niye portalı arıyorsunuz ki?
Alo Kuda.
Portalın nerede olduğunu bilmiyorum. Ama çok etkileşimde olduğum ve yakın olduğum birinin kanalında olsa gerek.
Harika.
Ben senin çok etkileşimde olduğun ve yakın olduğun insanların olduğu bir yer biliyorum. Sizi oraya götürürüm.
Öyle mi?
Sadece kolumu sıkıca tutun.
Vay canına neredeyiz?
Discord sunucundayız. Oğlum şu meme bir bakın ya.
Beyler 26 ayar altın buldum.
Don't look so so surprised. Couldn't have asked for a more annoying time right here with these losers.
<laughs>